Abi oyunu daha oyunsuz geçemiyoruz amına koyayım.
Bu ne ya? Oğlum geri sarıyor da belli bir yere... Ne yapacağım ben şimdi?
Araç konumu sıfırla var bak. Tekrar bas bakayım. X'e bas sonra. <clears throat>
Oh be ama.
Bakalım ya.
Oğlum ya. Şuna bak. Nasıl titriyor bak. Görüyorsunuz değil mi? Benim oyun anasını. Şimdi bir de orada oyun çökerse var ya.
Bence kronik gibi o sorun biraz ya.
Dur.
Çökecek gibi geldi bana yine.
Ömüş ne demiş bana Ömüş? Ömüş'ün dediğini okusana bana Ayberk.
Ee, freni ve direksiyonu full destekli yapmak. Kendisi viraj alıp kendisi fren yapar. Sen hamle yapınca neyse freni ve des- direksiyonu full destekli yapma diyor.
Destek.
Kısacası.
Tamam destekli değil zaten. Kapalı mı yapayım yani?
Onu anlamadım işte. Ha, G U P'tan direksiyon derecesini. Ha, G U P'a girecek misin Eray? Bilgisayar uygulamasına iki yüz altmış yapman gerekiyormuş. üç yüz altmış önemli değilmiş.
Kaçı kaç?
Ah, derece iki yüz altmış yapacaksın.
Çalışma aralığı.
Onu bilmiyorum hacı.
Neyi?
Ha evet, büyük ihtimal dokuz derece var ya, onu iki yüz altmış derece yap, evet.
Yaptım.
Okey.
Dön.
Ha pardon, iki yüz yetmiş. iki yüz yetmiş, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş mi?
Tamam.
yetmiş.
Bunlar da böyle mi? Destekli olsun ya.